Kayyum atanıyor. Yalan aynı yalan. Güy Sibe dadgeh ha dadgeh olması lazım. Ama sandığa giderken bir taşı Figen Yüksekdağ'ı engeller, bentler kurulmuştu. Bu setleri, engelleri havuç sopa politikasıyla bu hal Sizler bin bir emekle, çabayla Kürt sorunu ve bütün sorunlarımız şiddet dışı yöntemlerle, insani diyaloğa dayalı yöntemlerle çözülsün diye seksen milletvekilini parlamentoya gönderdiniz. Sizin iradeniz önünde setler, engeller, bentler konulmuştu. Bu setleri, engelleri, bentleri ortadan kaldırdınız ama çave wan barne daha, çave wan barne daha. Kendi iktidarları için milletin iradesini yedi Haziran'da tanımadılar. Yüzde on barajını aştınız, şimdi önümüze yeni bir baraj getiriyorlar. Kürt'ün iradesi parlamentoya ilelebet yansımasın diye seksen cunta anayasasına baraj koydular. Şimdi bu karşı darbe paketiyle, karşı darbe dayatmasıyla baraj uygulamasını yüzde ondan yüzde elliye çıkarıyorlar. Tek bir amaçları var. Kürt'ün iradesi yürütmeye, yönetmeye, Kürt'ün dili yürütmeye, yönetmeye dahil olmasın. Peki, ez ji we dipirsim, ez ji we dipirsim, ev paketa, paketa kî ye? Ev paketa, paketa guru roviye. Darbe üzerine darbe yapıp gelip Diyarbakır meydanında Ben belediye başkanı iken mağdur oldum diyenlere Diyarbakır meydanından bir kez daha haykıralım. Bir kez daha diyelim ki sizin mağduriyet edebiyatlarınız artık bu halk tarafından, bu halk tarafından görülüyor. Sizin takkeniz düştü, keliniz göründü. Saçları olmayan arkadaşlar üzerine alınmasınlar. Bu kellik başka bir kellik. Bu kellik başka bir kellik. Şimdi kardeşlerim, hep beraber Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atamak birer darbedir, darbe. Birer darbedir. Milletin iradesine darbe yapmak ancak ve ancak cuntacıların işidir. Şimdi milletin iradesi, Diyarbakır halkı sandık başına gidecek ve şunu söyleyecek. Yenişehir Belediyesi'ne kayyum atanmasına, Sur Belediyesi'ne kayyum atanmasına. Kardeşlerim, şimdi yüzde elli barajını dayattıklarında Allah korusun bu paket baskıyla, zorla, hileyle yüzde elliyi aştığında geriye kalan yüzde elli ne olacak? Geriye kalan yüzde elli bugüne kadar olduğu gibi seksen iki Anayasası'nda, altmış dört Anayasası'nda, altmış bir Anayasası'nda, bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda Kürdün dili, Kürdün varlığı, Kürdün kimliği reddedildi. Yani red ve inkar. Peki red ve inkarın sonu ne oldu? İsyan. İşte yarın biz sandık başına gittiğimizde redde de hayır, inkara da hayır, isyana da hayır demek için sandık başına gidiyoruz. Red de olmasın, inkar da olmasın, isyan da olmasın diye hayır diyoruz. Yasaklara, yalanlara, dolanlara.
Na boy ez nabêm erê edim na na heya mirinê. Boy inşallah em serkevin vî şerê vî xûnê bê sekinandin.
Ez Üsküdar Belediyesi'ye şuğulim. Beş sal min wê derê xizmet kir. Çima min got ez nadim AK Parti'ye oya xwe, min girtin jî şavetin. Ji bona çi ye?